Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Ali duyguya kavuşabilecek mi? Canan Seher'in aklını çelebilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle de artık her şey yoluna girsin. Kötü olayları izlemek istemiyorum diyenler beğen tuşuna bassın sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Canan'ın sinsi planlarını işlemeye başladığını izledik. Seher hemen Canan'a inanmadı ama saf kalbine yenilmesi yakındır. Yakında Canan onu hasta olduğuna ikna edip yamağın arasını düzeltmesini isteyecek. Seher de bunun için uğraşacak. Bu durum ilk başlarda Seher ile Yaman'ın arasında açılması sebep bile olabilir. Çünkü Yaman'ın annesine karşı öfkesi dincek gibi değil. Abisine bile bu konuda karşı geldi Yaman. Umarız iki aşığın arasında kimse girmez diyelim. Duygu ise yaşıyor tahmin ettiğimiz gibi. Ali'nin duyguya kavuşması da yakındır. Sonrasında ise artık Ali duyguya karşı olan tavırına son verip ona yakın olacak. Hatta söylemediği duygularını söyleyip ilanı aşk bile edebilir. Umarız dizimizde aşkların hepsi kavuşur. Peki size Canan Seher ile Yaman'ın arasında açılmasına sebep olur mu? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuz sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.